Evet Batuhan, zorlu bir viraj. Artık son 6 maçımız kaldı. Sen de çok genç bir oyuncusun. Vakıfköy'den buraya geldin. Neler söylersin?
Pandemi sürecinde çok halk, ülkemiz çok zorlu günlerden geçti. Biz de buraya zorlu günlerde çalışmaya geldik. Kulübümüz için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Son 6 hafta, bu 6 haftayı da en iyi şekilde değerlendirip bütün maçlarımızı kazanıp bu şehri şampiyon yapmak istiyoruz.
Evet Burak, son 6 maç her şeyin de burada olduğunu ve Bursaspor her şeyini vereceğini biliyorum ama sen neler söylersin?
Evet, ben de son 6 maç için tabii ki takımım nasıl isterse ona göre benden faydalanacak. Bundan %100 eminim. İnşallah 6 maçı kazanıp şampiyon olmak istiyoruz. Benim de bunda çok büyük katkım olmasını istiyorum açıkçası.
Peki süreci nasıl geçirdin Burak? Evdeydin ve antrenmanlara başladınız. Nasıl geçti o geçiş dönemi senin için?
Yani aslında uzun bir süre oldu. Normal ölü sezonunda bile bu kadar beklemiyorduk. Zorlu bir süreç oldu bizim için. Ama çalışmaya yine devam ettik. Burada tekrar toplandık. Bir sonuca varmak istiyoruz artık. Kalan son 6 maç İnşallah çok iyi değerlendirip şampiyon olmak istiyoruz.
Burak, buradan taraftarlarımıza bir mesaj vermek ister misin?
Bizi desteklemeye devam etsinler. Ben hep bunu söylüyorum. Onlar bizi destekledikçe, beraber oldukça biz şampiyon olacağız. Buna inanıyorum.
Sedat, şimdi burada Vakıfköy'den çok oyuncu var. Yaklaşık 12 tane Vakıfköy'den gelen, altyapımızdan yetişen oyuncu var. Sen de aslında tecrübeli bir isimsin, artık gençsin ama aynı zamanda bir o kadar da tecrübelisin. Nasıl geçiyor antrenmanlar?
Evet, ilk önce yine Vakıfköy'den çıkan arkadaşlarım söylediği gibi zorlu günlerde geldik buraya. Gerçekten çok emek vererek çalışıyoruz. Çünkü son 6 maçın bizim için gerçekten çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten bizim şehir olarak, kulüp olarak, ferdi olarak çok kaybedecek şeyimiz var. Bunun bilincinde konuşuyoruz. Özellikle biz yani ayrıştırma gibi olmasın ama biz buranın çocuklarıyız sonuçta. Onun için kendi açımızdan her zaman kendi düşüncem elimden gelenin çok daha fazlasını şu 6 maçta koymam gerektiğini biliyorum ve herkes de aynı düşüncede. Bu çok mutlu ediyor. Gerçekten çok iyi bir arkadaşlık da var. Allah nasip ederse son 6 maçı çok iyi değerlendirip ki buna da çok inanıyoruz. Yani sezon başında yeniden zirveye parolasıyla çıktığımız ligi inşallah şampiyon olarak tamamlamak istiyoruz.
Sedat, şimdi Vakıfköy'den çıktın. Yeşil Bursa'da oynadın. Oradan sonra farklı takımlarda da oynadın ama hep Bursaspor'da kendine ait hissettin ve bu senede hak ettiğin şansı buldun. Bu süreçte neler yaşadın?
Evet, bu benim için bir tecrübe olduğunu İnandım çünkü gittiğim her kulüpte de çok şükür hep 30 maçı gördüm, hep oynayarak geldim. Bu da bana çok büyük bir tecrübe kattı, oyun bilgisi kattı. Buraya geldim. Tabii ki biz altyapısında 10 sene oynadım ve hepimizin hayali gerçekten bu kapıdan içeri girip burada formayı taşımaktı. Bu da bize nasip oldu. Burası PTT olur, Süper Lig olur hiç önemli değil. Sonuçta biz senelerce burada yetiştik, bu arma için mücadele ettik. Evet, sonunda dediğin gibi birkaç farklı takımda oynadım. Sonunda da gelebildim buraya ama burada hepimizin beklediği tabii ki PTT'de olmak değildi. Bana da burada inşallah bu takımı şampiyon yaparak Süper Lig'e çıkmak nasip olur.
Sedat, son olarak taraftarlarımıza bir mesajın var mı?
Evet, gerçekten bizi her şekilde çok destekliyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Ama onlar da gerçekten bilsin ki hem şehir olarak, kulüp olarak, futbolcular olarak biz elimizden geleni şu pandemi sürecinde gerçekten çok farklı çalıştık. Terimizin son damlasına kadar yine burada her şeyimizi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah şu son 6 maçta da tabii ki yanımızda olamayacaklar. Belki son birkaç maçı açılır diye ben ümit ediyorum ama yani olmazsa da her zaman desteklerini bekliyoruz. Ne olursa olsun onların gücü bizim için çok önemli. Bize her zaman bir güç sağladığını söyleyebilirim.